Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev vlogundayız arkadaşlar. Bugün taşınmış olduğum evi sizlere göstereceğim. Önceden Mersin'de yaşıyordum. Şimdi Antalya Manavgat'ta yaşıyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce, eve geçmeden önce videomuza güzel bir like atmayı unutmayın. Bu arada e, oda vlogumuz yok pardon, bilgisayar topladığım vlog çok güzel izlenmiş. Çok çok teşekkür ederim. Eğer bu vloglarda beni destek olursanız vlog videoları da gelecek arkadaşlar. Ve çok uzatmadan videoya like attıysanız hemen eve geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evden önce şu anda e, bahçeden başlıyorum. Şu an oturmuş olduğum videoya giriş yapmış oldum. Burası girişimiz arkadaşlar, bahçeye girişimiz. Buradan böyle giriyoruz. Burada ufaktan incir ağacımız var. E, ufaktan şöyle bahçeyi göstereyim arkadaşlar. Burada ev sahibinin e, tavukları falan var. Deposu var. Burada küçük bir bahçemiz var. Tam olarak net görünüyor mu bilmiyorum ama. Lan ne geziyorsun burada? Şşş, nereye kaçıyorsun nereye? Bak kaçtı gitti ya. Neyse. Evet arkadaşlar, böyle bir bahçemiz var. İncir ağacı, yeni dünya, dut ağacı, erik ağacı. Şöyle ufaktan bir bahçemiz var arkadaşlar. Şöyle böyle ufak bir bahçemiz var. Bizim ev şurası. Şurada komşumuz oturuyor, başka birisi. Ve evimizin alanı bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelelim içeriye girelim arkadaşlar. Şöyle dıştan tekrar göstereyim. Bu evimizin girişi arkadaşlar. Şuradan zilimiz var ama çalışmıyor. Zil çalışmıyor. Evet, şöyle girelim. Arkadaşlar bakın size bunu göstereyim. Çok güzel bir şey. Zilimiz yok ama olmuyor, bir dakika. En güzel anahtarla oluyor bak. Bisik- bisiklet zili gibi arkadaşlar. Anahtarı takamadım. Evet arkadaşlar. Buradan girince bizi şöyle böyle bir koridorumuz karşılıyor arkadaşlar. Buraya şimdilik ayakkabılığımız falan olmadığı için şöyle eve yeni taşındım arkadaşlar. Ayakkabılık falan olmadığı için hepsini buraya dizdim. Burada bizi küçük bir halımız karşılıyor. Şöyle göstereyim. Burası düz koridorumuz. Oraya geleceğiz. Bu tarafta, sol tarafımızda hemen şöyle göstereyim. Burada bizim mutfağımız karşılıyor arkadaşlar. Şöyle.
Böyle bir ufaktan bir mutfağımız var. Daha tam olarak yerleşmedim arkadaşlar. Ufak tefek eşyamız eksik var. Dolabımız. Burada da kapımız. Ufaktan böyle şeyimiz var. Perdemiz. Perdemiz de bu şekilde. Böyle pembe gözükmüyor ama yani pe- pembe değil aslında arkadaşlar. Tam olarak yansıyabiliyor mu? Yansımıyor ama olsun. Böyle bir perdemiz var. Böyle bir tülümüz var. Evimizin her yerinde bunlar. Evet arkadaşlar, şöyle çıktığımız zaman direkt karşıya salon. Salonda ise arkadaşlar bu şekilde. Yani şöyle göstereyim sizlere, boy boy kadar böyle. Salonumuz bu şekilde. Şöyle göstereyim, burada kuşlar var. Yeni aldık. Şöyle şu açınca bir fayda olmuyor ama olsun. Böyle iki tane koltuğumuz var. Yine burada da net görünebiliyor mu? Görünüyordur. Böyle görünmüyorsa da artık kusura bakmayın, telefondan çekiyorum. Böyle bir klimamız var. Odamız, salonumuz bu şekilde arkadaşlar. Salonumuz bu şekilde. Halımız bu şekilde. Tam olarak bu arkadaşlar. Salonumuz bu şekilde. Oradan çıkınca burada bir boş bir koridor. Kocaman bir koridor. Kıyafet dolabımız. Bu poşet arkadaşlar çöp poşeti. Bulduğumuz çöpler falan hepsini buraya atıyoruz. Şu anlık çöp kovamız falan olmadığı için. Burası da bu şekilde. Böyle biraz canlandıralım. Bu taraf banyoya falan gidiyor. Onları da göstereceğim. Burada böyle kıyafet dolabımız var. Bu şekilde. Bu tarafta ise yatak odamız var. Burası da biraz karanlık düşüyor. Şöyle girdiğimiz zaman halı karşılıyor bizi şöyle. Aynı perdelerimiz falan her yerde aynı. Burada sandalyemiz var bir tane. Burada da yatağımız var arkadaşlar. Yani bu şekilde. Tam olarak daha nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Biraz şöyle geri çekim yapamıyorum ama ev genellikle bu şekilde. Arkadaşlar şimdi gelelim lavabomuza, banyomuza. Buradan böyle terlikleri giyelim. Her yeri açalım. Burada fiş. Banyomuz burada arkadaşlar. Tuvaletimiz burada. El yıkama lavabomuz da burada arkadaşlar. Ufaktan şöyle göstereyim. Burası da tuvalet.
Burası da banyomuz arkadaşlar. Çok detaylı göstermeyeceğim buraları. Evet arkadaşlar. Şöyle tam olarak görün. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım evi beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince daha fazla eşya almaya çalışacağım. Yani şu anlık elimden gelen bu kadar. Hatta elimden bile gelmedi. Bunları borca girerek aldım. Kredi çekip de bu evi yapabildim arkadaşlar. Benim öyle bir beklenti bir şekilde varlığım yok arkadaşlar. Bu yüzden en ufak derecede nasıl yapabilirsem o kadar yapabildim. Ayrı eve bu şekilde çıktım arkadaşlar. Çünkü başka imkanım yoktu. Ve işte evimiz bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzleyip takip eden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bizi çok çok yepyeni bir başlangıç bekliyor arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Umarım bu kanalı yükseltiriz arkadaşlar. İzlemede kalın. İzleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Like atanların da ellerinden, küçüklerimin ellerinden, büyüklerim de olsa, küçüklerim de olsa like atan herkesin ellerinden öpüyorum arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, evimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Daha fazla vlog istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.